Arkadaşlar bu dersimizde sözcük halindeki zamirlerden belgisiz zamir, soru zamiri konularını öğreneceğiz.
Büyük harflerin kullanıldığı yerler. Cümle büyük harfle başlar. Örneğin üç beş şiir okumadan gözüme uyku girmez. Cümleye başlarken ilk harfini büyük yazarız. Rakamla başlayan cümlelerde rakamdan sonra gelen sözcük küçük harfle yazılır. Burası da önemlidir. Örneğe bakalım. iki bin on dokuz yılı. iki bin on dokuzdan sonra Y harfi küçük yazılmış. Cümle içinde tırnak içine alınan aktarma cümlelerinin ilk harfi büyük yazılır. Victor Hugo'nun bir sözünü söylemiş. Tırnak açtık. Ey şair, bana yağmurdan bahsetme, yağdır. Nokta tırnağı kapattık der. Ee, Victor Hugo'nun bir sözü olduğu için tırnağın içindeki E harfi büyükle başlamış.
Zamirler, kelime durumundaki zamirler, ek durumundaki zamirler, kişi zamirleri, işaret zamirleri, belgisiz zamirler, soru zamirleri, ek görünümündeki zamirler, iyelik zamiri, ilgi zamiri. A. Sözcük halindeki zamirler. Üçüncüsünü göreceğiz. Belgesiz zamirler. Birden fazla ismi yerini tutan ya da hangi ismi yerini tuttuğu açıkça belli olmayan zamirlerdir. Bunların çoğu belgisiz sıfatlara çekim eki, üçüncü şahıs iyelik ekleri getirilerek yapılır. Sıfatlarla ilgisi olmayanlar da vardır. Biri, birisi, hepsi, kimi, kimisi, tamamı, herkes, kimse, hiç kimse, çoğu, bazısı, birkaçı, birazı, birçoğu, başkası, her biri, öteki, öteberi, şey. Burada önemli olan kısım belgisiz zamirler, yani zamirlerin çekim eki alması. Belgesiz zamirleri de sıfatlardan ayıran en önemli özellikten biri de çekim ekleri alıyor olmasıdır. Örneklerimize bakalım. Hiçbiri daha önce parkuru tamamlayamadı. Şimdi buradaki hiçbiri sözcüğü belirsizlik anlamı taşımaktadır. Hiçbirden kasıt Ali, Ayşe, Mehmet gibi isimlerdir. Doğal olarak bunların ismini vermiyor ve o isimleri de belli belirsiz şekilde anlattığı için belgisiz zamir diyoruz. Birkaçı bahçede top oynuyordu. Aynı şekilde birkaçı. Tümünü satsak da bu evi almaya yetmiyor. Bazıları bu dünyada şanslı olarak gelir.
Şimdi baktığımızda hiçbiri, birkaçı, tümünü, bazıları isim çekim ekleri almış sözcüklerdir. Not: belirsizlik bildiren sözcükler bir isimden önce kullanılıyor. O ismi etkiliyorsa bu sözcükler belgesiz sıfat, bir ismin yerini tutuyorsa belgesiz zamir olur. Örneklerimize bakalım. Bazı veliler toplantıya katılmadı. Şimdi hangi veliler? Bazı veliler. Ben burada veliler olan ismi görüyor muyum? Evet, görüyorum. Sözcüğümde isim açıkça belli olduğu için ben buna belgesiz sıfat derim. Alttaki örneğimize baktığımızda bazıları toplantıya katılmadı. Şimdi buradaki bazıları veli olabilir, işte öğretmenler olabilir, müdürler olabilir. Hangi ismi yerine tuttuğunu ben görmüyorum cümlemin içerisinde. O halde ismin yerini tuttuğu için de belgesiz zamir diyorum. Soru zamiri adın yerini soru yoluyla tutan sözcüklerdir. Soru adının cevabı bir ad ya da başka bir adıldır. Bu kısım önemli. Ben soru zamirine cevap verdiğim zaman verdiğim cevap ya bir isim olacak ya da bir zamirle cevap vereceğim. Asıl soru zamirleri kim ve ne sözcükleridir. Diğer soru, soru zamirleri bu sözcüklerden türetilmiştir. Örneğin kim, kime, kimi, kimde, kimden, kimler, ne, neyi, neye, neler, nesi, neyin, nere, nerede, nereden, neresi, nereyi, hangisi, hanginiz, hangimiz, hangileri, kaçı, kaçıncısı, kaçınız, kaçımız. Yani kim ve ne sözcükleri isim çekimi eki alarak soru zamiri olmuştur. Örneklerimize bakalım. Hangimiz sevmedik? Bu yaz hangisine gideceksiniz? Kaçı sınıfa geçti? Yurt dışından bize ne getirdin? Seni kimler aldı? Şimdi örneklerimizden yurt dışından bize ne getirdiğine bir bakalım. Şimdi ben cevap veriyorum. Yurt dışından bize ne getirdin? Yurt dışından size çikolata getirdim. Verdiğim cevap isim oldu. Yurt dışından size şunu getirdim. Verdiğim cevap zamir oldu. O zaman ben buna soru zamiri derim. Notumuza bakalım. Soru bildiren sözcükler bir isimden önce kullanılıyorsa, bakın bir isimden önce kullanılıyorsa, o ismi etkiliyorsa bu sözcükler soru sıfatıdır. Bir ismin yerini tutuyorsa soru zamiri olur. Örneklerimizden bakalım. Hangi soruyu yanlış yaptın? Bakın cümlemde soru sözcüğünden sonra isim var. Hangi soru? O zaman bu soru sıfatıdır. Cevap vereyim. Hangi soruyu yanlış yaptın? Üçüncü soruyu yanlış yaptım. Verdiğim cevap da sayı sıfatı.
Alttakine bakalım. Hangisini yanlış yaptın? Bakın hangisini soru olarak. Yani o zaman burada benim hangisinden sonra bir ismim geliyor mu? Hayır. Bir ismin yerini tuttuğu için de soru zamiri diyoruz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.